Paşalimanı köyünde kahvaltımızı yaparken drone uçuşumuzu yaptık. Drone yükseldiğimizde arka tarafta gözüken sis gibi yer Kapıdağ Yarımadası. Dolayısıyla Narlı arka taraftan gözüküyor. Bu tarafta döndükçe diğer tarafta Avşa Adası gözüküyor. Yani Paşalimanı Adası e, Kapıdağ Yarımadası ile Avşa Adası'nın arasında kalan e, şu anda gözü, gözüktüğü gibi güzel bir koya sahip. Biz bu adayı bu tarafa doğru döneceğiz. Yani şu burundan arka tarafta gözüken yüksek dağlar Marmara Adası ve biraz yakında gözüken diğer iki adada işte dün akşam çadır kurduğumuz Koyun Adası. Küçük olan kısım ve büyük olan kısım. Arada da kanal gözüküyor. Drone'umuzun markası D J I Mavic Air iki.
Aşağıda gördüğümüz yer Ali abinin çay bahçesi. Kahvaltımızı yaptık. Kahvaltımızı yaparken bir yandan da drone uçurduk. İşte yakından böyle gözüküyor. Burada Cevdet abilerle ayrılıyoruz. Onları uğurluyoruz. Onlar tekneyle önden hızlı gidecekler. Biz arkadan Melisa ile, kano ile, yelkenle gelmeye çalışacağız. Ee, bunları da dördüncü bölümde seyredeceğiz. Üçüncü bölümün sonuna gelirken dördüncü bölümde görüşmek üzere diyorum.